Şehir merkezinde, standartların üstünde, dörder kişilik odalarda kültürel, sportif ve sosyal etkinliklerle zenginleştirdiğimiz, günlük iki öğretmen eşliğinde etütlerimizle öğrencilerin hem okul derslerini hem üniversiteye yönelik çalışmalarını desteklediğimiz, dinlenme zamanlarında televizyon izleyebileceğiniz, basketbol, futbol, masa tenisi, akıl oyunları oynayabileceğiniz, çeşit çeşit yemekleriyle günlük en az 18 çeşit yemek ve ara öğün çeşidi sunduğumuz, 24 saat sıcak suyu bulunan nezih, temiz ev ortamını aratmayan pansiyonumuz siz değerli erkek öğrencilerimizin hizmetindedir.